Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar, Nulls Brawl yeniden başladı. Ben geri yükledim. O silinmiş ama arkadaşlar size çok iyi bir haberim var. Ben, ben arkadaşlar biliyor musunuz? Ben gittim yine uğraştım da yaptığım bir şey bu. Arkadaşlar bu Brawler Ömer'e gelecek bir video. Hatta bugün video gelir mi bilmiyorum. Ama arkadaşlar bakın ne yaptım. Yine ben otuz beş rütbe bir crow yaptım arkadaşlar. Hatta ben bir kere de oynayayım Crow'la, ya da dur Crow'la oynamayalım. Bir kere maç yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim üzere ben yine Crow'u yaptım. Yani siz de çok destek oldunuz bana hakkında. Lan oğlum ya bir durun ya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da hoşçakalın. Bye.